Herkese selam arkadaşlar. Garaj Mekan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar far beyazlatacağız. Ama bu sefer elimizde limon ve tuzu karıştıracağız. Ve diş macunu var. Diş macunu bir önceki etapta kazanmıştı. Asperox'la karşılaştırmıştık. Asperox'u eledik. Şimdi diş macunu var. Limonumuz var ve tuzumuz var. Yine ikiye böleceğiz burayı. Daha sonrasında limon ve tuzu buraya, diş macunu buraya uygulayacağız. Şu kaş kısmı yine bunda da sararmış durumda, puslanmış durumda. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Şimdi geçiyorum ben. Bir ilk başta farımızı yıkayalım. Evet, güzelce kuruladık. Şimdi limonumuzu biraz şöyle ıslatıyorum. Sıkıyorum, biraz yüzeyine çıkıyor. Daha sonrasında tuza banıyorum. Buraya limonumuzu uygulayacağız. Şöyle bastıra bastıra ovalaya ovalaya yapıyorum. Bunda da yine 1,5 dakika bekleriz. Evet, limonumuzu uyguladık. Buraya diş macunumuzu uygulayacağız. Diş fırçamızı da yayalım güzel bir şekilde. Evet, diş macunumuzu da yaydık. Şimdi kameradan 1,5 dakika tutacağız. Saniye kaçtı acaba? 2.41'miş. Demek ki 20 oradan 3, 4.20'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aradan 1,5 dakika geçti. Ben sürekli olarak limonumu sıktım. Ovaladım güzel bir şekilde. Şimdi durulama vakti geldi. Güzel bir şekilde durulayalım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde duruladık. Şimdi kurulayalım. Diğer bezimizi de getirelim.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Diğer bezimizi de getirelim.
Durdur şu makineyi.
İyice kurusun. Çünkü kuruduktan sonra
Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter.
belli oluyor. Şimdi bekleyeceğiz kuruması için. Kuruduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, aradan bayağı bir vakit geçti. Bekledik, iyice kurudu bu. Şu anda baktığımda bu taraflarda, hani farın dip kısımlarında puslanma değil de sararma olduğunu görüyorum. Hani pusunu güzel bir şekilde götürdü. Ama sararma var. Diş macunu yine aynı şekilde gayet güzel temizledi. Bunlara diş macunu kazandı. Yani arkadaşlar en basiti her evde bulunan şey diş macunudur. Markası fark etmez. Hani ucuz bir marka da olabilir. Bol bol yedirin. Güzel bir şekilde temizleyin. İşe yarayacaktır. Limonu ben şöyle bağdaştırıyorum. Asperox da zaten limondan üretilen bir şey. Rengi de sarı zaten. İçinde limon bulunuyor. Bence Asperox'u ondan dolayı temizliyor diyorlar. Temizledi de ama hani sararmasını, pusunu götürmedi fazla. Limon da bence öyle. Bunu da diş macunu kazandı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu dediğim gibi diş macunu kazandı. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca yandan çıkan Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Garaj Mekan'da kalın.